Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün lahmacunun içi hazırlayacağım. Ee, malzemelerimi hazırladım. Soğanım, kapya biberim var, yeşil biberim, domatesim, maydanozum. Kıymamı hazırladım. İçini hazırlayacağım. Bugün fırına göndereceğim. Hiç zamanım yok. Misafirlerim gelecek. Ben de kabristana gitmiştim. Allah kabul et, etsin inşallah. Şimdi yeni geldim. Hiç zamanım yok. Hazırlayıp fırına göndereceğim. Bugün de öyle olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ben hepsi robottan geçireyim, hazırlayayım. Hepsi robottan geçirdim. Baharat ekleyelim. Toz biber, pul biber, karabiber, tuz, kimyon ekleyelim. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası ekleyelim. Bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim.
Bu da yeterlidir. Lahmacunumuz da geldi. Çok güzel pişirmişler, ince. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.